5 lira
Yok abi, zahmet.
Olsun al abi.
Camide baktım kapalı. Sizden bir tane seccade alsam da ondan sonra kılıp geri getirsem olur mu?
Kılıp getirme, ben sana hediye edeyim.
Hediye mi?
Evet, gel.
Bir sosyal deney videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün insanların yanına gidip, esnafların yanına gidip daha çok onlardan bir şeyler almak istediğimizi bir şekilde onlara anlatacağız. Paramızın bir kısmının olduğunu söyleyeceğiz, anlatacağız ama bir kısmı çıkışmayacak. Bakalım esnaflar bize yardımcı olacaklar mı? İsterseniz hep beraber videoya geçelim. Selamünaleyküm, hayırlı işler abi.
Sağ ol abi.
Abi çileklerin bir tanesi ne kadar?
Bir tanesi derken kilosu mu?
Yok bir tanesi abi. Canım çekti de öyle sadece.
Al baba baba.
He?
Fiyat olmaz. Al abi.
Yok yok abi.
Al lütfen. Öyle şey olur mu? Allah bereket versin abi. Al kardeşim.
Arkadaşa 5 lira yap.
Yok abi zahmet.
Olsun al abi.
Abi bir tane alsam yeter.
Verse 5 lira yap oldu mu abi?
Tamam abi. Kardeşime ye diyeyim ya abi.
Abi bir şey söyleyecektim de. Yani öyle gördüm de canım çekti.
Tamam helal hoş olsun kardeşim. Hayırlı cumalar ya, boş ver.
Abla hayırlı işler, selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Kusura bakmayın rahatsız ediyorum da.
Estağfurullah.
Bugün cuma ya, ben namaz kılacaktım. Hani camide baktım kapalı. Sizden bir tane seccade alsam da ondan sonra kılıp geri getirsem olur mu?
Kılıp getirme, ben sana hediye edeyim.
Hediye mi?
Evet, gel.
Ben girmeyeyim, rahatsız etmeyeyim, şurada bekleyeyim.
Gel, olur mu öyle şey, gel. Bize dua edersin inşallah sen de.
Tamam. Abla bunlar toplamda ne kadar yapıyor?
Parası önemli değil dedim ya.
Yok ben şey yaparım. Gideyim. Namazımı kılayım. Ondan sonra geri getiririm.
Sen namazını kıl, bana dua etmen yeterli, oldu mu? Senden para teklifi istemiyorum.
Seccadeden başka bir şey daha koydunuz.
Ya onu tesbih koydu. Tesbih çekersin de yanında.
Tesbih.
Evet.
Tamam.
Dua et inşallah. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Senden de, senden de.
Sağ olun.
Saadet ol.
Ben parasını yine getireyim abla. Sonra bırakırım.
Getirirsen de sadaka kutumuz var. İçine atarız inşallah.
Tamam.
İkimizin de hayrı olmuş olur. Oldu mu?
Tamam abla, sağ ol. Ah duygulandım. Lan kendi videomda duygulandım değil mi? Ya biz size bir kamera şakası yapıyorduk da.
Ya.
Evet. Kameramız da karşıda.
Ya inanmıyorum.
Ha kendi videomda duygulandım ya, böyle bir şey yok.
Ya böyle bir şey gerçekten önemli.
Merhaba abi.
Herkesin parası önemli değil. Bu sonuçta namaz.
Evet.
Bunun 3'ü 5'i olmaz. Allah razı olsun.
Ya Allah razı olsun senden. Şöyle aldıklarımı da geri vereyim.
Kalabilir yani, önemli değil.
Yok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Peki yani.
Oğlum bir insan kendi videosunda niye ağlar lan? Hay Allah.
Abla kolay gelsin, hayırlı işler. Şunlar ne kadar abla?
Tanesi 1,5.
1,5 mu?
Hı?
Tamam abla, sağ olasın. Abla 50 kuruşum yok da 1 liram var. Olur mu?
Alıyorum.
Sağ ol abla, teşekkür ederim. Şöyle.
Rica ederim, afiyet olsun.
Sağ olasın ablacığım. Arkadaşlar videoyu bir saniyeliğine bölüyorum. Emeklerimizin karşılığı olarak videoyu da beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İstersen 3-5 esnafa daha gideceğiz ama abilerden yardım istedik işte sizin dükkanınızdan çekebilir miyiz diye. Abiler hem yardımcı oldular, tamam çekebilirsiniz sıkıntı yok diye, hem de hani soğuktur bir içiniz ısınsın sonra devam edin diye çay söylediler. <laughs> Eyvallah. Abi de bizi çekiyor şu an.
Buyurun. Yanlış
Hayırlı işler abi.
Sağ olasın. Buyurun.
Abi portakal suyu satıyorsun değil mi?
Evet.
Ne kadar abi?
<clears throat> 7 lira büyük bardak.
Ne kadar?
7 lira büyük bardak.
Bir bardak 7 lira.
7 lira.
Tamam.
Fark etmez. Bu kadar varsa ver. Önemli. Portakal.
Abi 1 liram var da.
Tamam verin. Önemli değil.
Canım çekti de öyle abi.
Tamam oğlum gel.
Abi size zahmet olmasaydı.
Yok rica ederim. Önemli değil.
1 liram var abi sadece ya.
Önemli değil.
Abi kusura bakmayın, mahcup oldum da.
Yok yok. Olur mu ya? Yok. Afiyet olsun yani. Ne olacak ya? Bir tanesinde zarar edecek. Ne olacak? Helal hoş olsun. Helali hoş olsun. Önemli değil.
Tamam yeter abi, çok hepsini doldurmaya gerek yok.
Yok doldur. Niye?
Doldurma abi.
Hayır bir şey yok.
Benim 1 liram var da isterseniz
Yok istemez istemez. İstemez yeğenim. Afiyet olsun.
vereyim isterseniz abi.
Afiyet olsun yeğenim.
Sağ ol abi.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Kendine iyi bak.
Sağ ol abi. Hayırlı işler abi.
Sağ olasın kardeşim.
Ben biraz susadım da 50 kuruşum var, olur mu bu seferlik?
Tamam, önemli değil, öyle alabilirsin. Tamam, sorun değil.
50 kuruşa.
Tamam, sorun değil, yok verme, tamam. Tamam.
Gerek yok mu?
Yok, gerek yok.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Şey değil.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi videoda olanlar bize çok yardımcı oldular. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Siz de bize destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.